Günde sadece bir iki saat oyun oynayarak para kazanmak mı? Canavarlardan düşürdüğünüz itemleri dolar karşılığında satabilir ve on levelden sonra daha değerli itemler için boss kesebilirsiniz. Yorumlarda verdiğimiz indirme linkinden yeşil olanlardan birine tıklayarak indirebilir, bir alttaki linkten hesabınızı aktif edebilirsiniz.
Öyle işte. Ya üf Kaan. <laughs> Oo. <laughs> Bu ne oğlum? Aa. Bebeğin düştüğü videoya patladım. Hoş geldin Başar. Faruk hoş geldin.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Sen versin. Bugün büyük babam öldü. Ne? Öldü. Ya bu ne? Böyleleri sonra gelip böyle işte yayıncılara işte sevdiğim kız beni reddetti. Abla ben nasıl sevgili yapacağım? Bugün sevdiğim kızı başkasıyla okul çıkışında ele tutuşurken öpüşürken gördüm. Oha bu ne lan?
İşin gücün yoksa bütün gün burada kalır.
Hasimer. Selam, ne haber? Evim yok, arabam yok. Bir tek sikime gibi.
Live it. Ten toes in when we standing on business. I'm a big stepper.
Oha! O ne?
Hanımefendi bakar mısınız? Polis arayabilirim isterseniz. Sizin heykelinizi dikmişler buraya.
Ya, bu, bu şaka gibi üstteki ya. Vallahi yani ben anlamadım.
Multivitamin. Hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var.
Hayır etmem. Oo, am.
Baba şunu aç baba bir. Otursana. Ben açacağım. Ben açacağım. Ya otur. Baba aç hadi. Hadi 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 baba.
Canım çekti ya. Oha, nerede? Aa. Oha. Babaları komando galiba.
Etme ya bak Allah'ını daha etme ya. Bana bak ya.
<laughs> Şunları hatırlayanlar bir bir yazabilir mi ya? En sevdiğimdi bu arada. İlk ovalardı. Türkiye güzelliğine bin basın el- es- estağfurullah mamicim hoş geldin. Ama sevdiğim kızı sikişirken yakaladım. Ne yapmalıyım? Sen de sikiş. Furkan'cığım bir kişiye hediye örnek vermiş. Furkan'ım teşekkür ederim. Faruk'a hediye abonelik <laughs> vermiş. Allah'ım yarabbim. Faruk sen de her ay Furkan'dan geçiniyorsun. Oldu mu böyle? He? Ya param yok diyor, villalarda kalıyor. Arka... Ya Furkan'cığım sen ne buna abone kalıyorsun? Adam villada kalıyor Sakarya'da ya. <laughs> Villalarda kalıyor. Üç katlı dört katlı evi var ya bu adamın. Kendi özel villam yok demiyor ki, param yok diyor. Ya Furkan atacaksın. Her ay o Faruk'a, her ay o Faruk'a abonelik atmazsın, ağzına sıçacağım senin, tamam mı? <laughs> Her ay o Faruk'a abonelik atmazsın seni parçalarım. <laughs> Baş üstüne diyor. Ya Furkan ya. Adamı savunuyor. Adam diyor ki bilmem yok demiyor ki param yok diyor. Benim saflık seviyesi.
Gel gel.
Ne oldu anneciğim?
Puding yapalım mı?
Anneciğim yarın yapsak olmaz.
Lütfen. Benim annem bana yapmaz ya.
Aa, ben bunu nasıl kırayım şimdi?
Ben, ben puding istemişim. Kardeşime bana annem yapar mı? Yapar mı? Yapar be.
Yapar mı?
Oo, istediği puding olsun.
跟你们开玩笑什么玩意儿？我什么玩意？
Iy, kustu. <laughs> Rafa Silva falan dediniz. on kişilik T S'ye yenildiniz. Yenilmediniz de yani yenemediniz. Az daha yeniliyordunuz. yirminci dakikada gol yediniz. Beşiktaşlılar. Öyle beş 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 demeye benzemez bu durumda. Tamam? Herkesin kötü geçirdiği maçlar olabilir. Biz tatilden çıkamamıştık. O yüzden beş yedik.
Allí se recupera Jonathan
Var ya şimdi cumartesi Fenerbahçe Galatasaray maçı var ya, ağzıma sıçacaklar eğer Galatasaray yenilirse. Ben gideyim de Icardi'ye falan yazayım. <laughs> Pardon.
Justice. Lo primero,
Fener'deki tüm oyunculara yazacağım lan. Hepsini yazacağım. Abi inşallah iyi oynarsın. Abi inşallah iyi oynarsın yazacağım. Görün lan.
vamos a ver acá la jugada.
Ahí está.
Aleykümselam Antelovcu. Hoş geldin.
Tapas ahí el ángulo.
Fener ye- yenemeyecek bu arada. Biz yeneceğiz. <laughs> Furkan. Plan.
Evet, yeni mekanımız hayırlı uğurlu olsun. Tam derenin kenarında. Saç kesimi yapmaktayız. Nasıl, memnun muyuz?
Ya bu ne oğlum ya? Iy, tövbe estağfurullah.
Hadi amına kuyusu çirkin bu ne?
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Oha. Spiderman oldu lan adam. Erkekler neden kısa yaşar?
Cihat deyince aklınıza ne geliyor?
Erotik.
Ne? Oha, balığa bak.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ananı. Oy. Çok korktum lan. Hiç ya Allah'ım, ödüm koptu. Lan çok normal değil ya. Ya. Bu klip benim lan, çalmayın lan, yürü gidin. Ödüm koptu, gözlerim doldu lan. Ay çok korktum, yemin ederim hiç böyle bir şey beklemiyordum. Beni bile korkuttun. Oy.
Şimdi arkadaşlar bu herhangi bir firmanın ürünü. Bu da bizim ürünümüz. İzleyelim.
Korkunçtu bu bu arada.
Kararı size bırakıyorum.
Oo. Abo.
Father gentleman.
Guys, let's make some chicken. Season, butter.
Fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
Oo. Oo, için köpüşün şirşir izleyeceksin.
<laughs>
Böyle sorular çıkarsa ben yine kalırım.
Eyvah.
Ne gülüyorsun? Orro.
Oh. Pantolonu giydiriyor ya. Portakalcım hoş geldin. Ay.
Leylek değil tavuk kanatları.
Abart bunu, bu ne ya? Boston boss. Ey, o ne lan? Böcek.
Cennetinde hapsoldum, kurtulmak
Kurtulmak istemem, istemem hep dua. Giderim hep duaya.
Kıldım hep namaz, bu dünyada tek olansın.
Arabanız çok güzelmiş hanımefendi. Ne iş yapıyorsunuz?
Baba parası.
Baba parası yiyoruz.
Afiyet olsun.
Ne kadar işten demiş.
Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Emekliliğin tadını çıkar.
Ay, yürü git Faruk ya.
Storm tekrar liderliği aldı. İnanılmaz.
Arda Güler! <laughs> Ne yenir ama şimdi böcek ama. İyi yürüyün gidin. Lan Ronaldo ya.
Şöyle otururdu. Bak böyle. Değil mi?
Evet. Ah lan. Yazık ya. Her yıl aynı muhabbetler yoruldum. Ya ben dünkü maçlar izlenmez zaten dedim. Fener Beşiktaş alır dedim de Beşiktaş on kişiyi alamadı. Beşiktaş.